Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in ila kıyami yevmiddin. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuzda İmam Mehdi'nin zuhuru hakkında, onun gelişi hakkındaki alametlerden bahsedeceğiz. Onun gelişinin alametleri nelerdir? İmam Mehdi'nin zuhurunun alametleri. Kısaca başlıklar halinde sizlere hatırlatacağız. Küçük alametler var, büyük alametler var. Onları kısaca başlık halinde size söyleyeceğiz. İmam Mehdi Aleyhisselam, Allah zuhurunu acil etsin, şu anda gaybettedir. Gizli bir şekilde yaşamaktadır. Bu gaybeti de müminler için, iman ehli için bir imtihandır. Gerçekten iman ehli olan, inanç sahibi olan kişiler onun varlığına inanır. İbadetin en üstünü darlıktan kurtuluşa, ferahlığa çıkışı beklemektir. Ve Allah'ın kudretiyle, lütfuyla kurtulmayı, ferahlığa kavuşmayı bekleyiş ibadettir. Efzalul ibade intizarul ferac. Bu hadisi şerifler Cami-i Sağir'da, Kunuzul Hakaik'te, Buharul Envar'da gelmiş. Yani İmam Mehdi'nin zuhuruyla, ortaya çıkmasıyla, gelişiyle insanlar, müminler, Müslümanlar, bütün dünya ne olacak? Ferahlığa çıkacak, genişliğe çıkacak, darlıktan kurtulacak, adalete kavuşacak, huzura kavuşacak, mutluluğa ulaşacak. Ve iman ve İslam'ın bütün dünyaya hakim olmasını bekler inanç ehli. İmam Mehdi geldiği zaman imanı ve İslam'ı bütün dünyaya yayacak. Bütün İslam'ı gerçekliğiyle, İslam'ın adaletini gerçekliğiyle yeryüzüne yayacak.
Müminler bunu beklemelidir. İmanlarında şüphe ehli ise ümitsizliğe kapılır, inkara düşer. Hadis-i şeriflerde Ehl-i Beyt imamlarının aleyhisselamın beyanlarında İmam Mehdi'nin zuhur alametleri belirtilmiştir. Mehdi'nin accelallahu teala ferecehu şerif'in yalanın, inançsızlığın hüküm sürdüğü, rüşvetin, faizin helal bilindiği, namazın yittiği, iyiliği buyurmanın, kötülüğe engel olmanın imkanı kalmadığı, haram olan şeylerin hepsinin de helal tanındığı, zulmün yayıldığı, müminlerin yese ümitsizliğe düştüğü, Kur'an'dan yalnız ders, İslam'dan yalnız ad kaldığı, kan dökmenin önemsiz sayıldığı ve bunlar gibi işlerin ortaya çıktığı bir zamanda İmam Mehdi zuhur edip adaleti yeniden ihya edecektir. Bunlar zuhurun küçük alametleridir ve hepsi de hemen hemen gerçek olmuştur. İmam Mehdi'nin gelişinin alametleri nedir? Büyük alametler diyebiliriz bunlara. Onlar ise şunlardır. İmam Mehdi gelmeden önce kendisini Mehdi ilan edenler çıkacak. Mehdi olduklarını söyleyen kişiler çıkacak. Mehdilik davası güdenler olacak. Nefs-i zekiye, yani temiz kişi denilen bir kişi, bir zat, Kabe'de, Suudi Arabistan'daki Mekke'de, Kabe'de, makamla rükün arasında öldürülecek, şehit edilecek. Bulaşıcı hastalıklar birçok kişiyi telef edecek. Halkın yarısından fazlasını kırıp geçiren savaşlar olacak. Süfyani denen bir zalim çıkacak, Mekke ile Medine arasındaki Beyda çölünde adamlarıyla yere batacak. Ramazan ayında uyuyanları uyandıracak, uyanıkları korkutacak şiddetli bir ses onu bildirecek. İmam Mehdi'nin geldiğini, Allah'ın hücceti olduğunu, peygamberin vasisi olduğunu bildirecek.
Güneşle ay birbiri ardınca tutulacak ve Mehdi aleyhisselam zuhur edecek. Bedir Savaşı'nda bulunanların sayısınca 313 kişi Kabe-i Muazzama'nın dibinde, Mekke'de Allah'ın evi olan Kabe'nin dibinde bu 313 kişi İmam Mehdi'ye beyat edecek, ona itaat edecek, onun emrine girecek. Sonra bütün iman ehli İmam Mehdi'ye uyacak. İsa Peygamber aleyhisselam inecek, namazda İmam Mehdi'nin arkasında ona uyacak. Deccal denilen ve zulmün, yalanın mümessili olan kişi öldürülecek ve İslam bütün gerçekliğiyle, adaletiyle yeryüzüne, aleme yayılacak. Ve kıyametten önce bu dünyada bizler gerçek adaleti, gerçek insanlığı, gerçek huzuru, gerçek kulluğu ve İslam'ın o huzur verici adaletini inşallah göreceğiz ya da görecekler. Bunlar kısaca alametleriydi. Bir sonraki videomuzda kısaca Süfyan hakkında da birkaç cümle aktaracağız. Allahu Teala inşallah İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu acil etsin. Bizleri onun yar ve yardımcılarından eylesin. Onun gelişiyle bütün zalimleri, başta Amerika, İsrail olmak üzere İngiltere, Fransa gibi İslam ve Kur'an düşmanlarını, Peygamberimizin, Hazreti Muhammed'in ve Ali'nin düşmanlarını, insanlığın düşmanlarını inşallah gelip de yok eder ve biz de onun yardımcılarından oluruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.